What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma hala hala abone değilseniz şuradan abone olmayı, şuradan like, şuradan da bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün bayağı bir yoğun gün olacak. Bugün altıda yazdığı gibi bir günlük vlog çekeceğim. İşte ben kalktım, kahvaltımı falan yaptım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Birazcık test çözeceğiz. Biliyorsunuz sınava çok az kaldı. on üç gün sonra sınavlar var. Ya bayağı az kaldı. O yüzden arkadaşlar birazcık test çözeceğim. Test çözdükten sonra ne yapacağım? Tabii ki de saçlarımı boyayacağım. Çünkü ben size demiştim saçlarımı boyayacağım diye. Bayağı açıldı araları. Ondan sonra arkadaşlar ne yapacağız derseniz. Sonra arkadaşlar dişçiye gideceğiz. Randevu var. Uzun süre sonra bir randevu aldım. Gerçekten bayağı da bir aya geçti ve vermiyorlardı. En sonunda aldık. Yani çünkü hem kanal tedavisi yapılacaktı hem dolgu ve dişimi çekecekler falan bir şeyler demişlerdi. O yüzden arkadaşlar öyle bir şey olacak. Ben tam emin değilim ne olacak. Beraber gideceğiz oraya da. Ayakkabı almıştım ve ayakkabının yanları bol geliyor. O gün nedense fark etmemiştim. O yapılacak işte. Ha bir de o arada okula da gideceğiz arkadaşlar. Mezuniyet şeyinde kep ve o üstüne giyen şey adı cübbeymiş. Daha adını yeni öğrendim. O yüzden onları almaya gideceğiz okula. Sonra da ayakkabı vereceğiz ve eve geleceğiz. Yani bir günlük vlog gibi bir şey oldu. Evet arkadaşlar şimdi test çözeceğiz. Şimdi kalem alacağım ilk. Ay bu sınav yerleri kağıdı kalmış. Kelebek sistemi oluyordu. <laughs> Atma bir şey. Sınav yerleri on iki D, on iki G, on iki D, E. İşte öyle F. Bunlar çıkmış. Sınav yerleri. Kelebek sistemi oluyordu o yüzden. İrem arkada sınav çalışıyor. Atma ya yeter. Şimdi ben en son cümlede anlam, ses bilgisi falan çözmüşüm. Ne kaldı ki burada? Şimdi İrem sana soracağım. Birden yüz yetmiş sekize kadar bir sayı söyle.
Yüz kırk dört.
Tamlamalar çıktı. Bir daha söyle. <laughs>
Yüz altmış.
Çözmüşüm.
Yüz elli üç.
İsim soylu sözcükler. Bak bak kameranın arasına bakacağım.
Ne bilmiyorsun.
Sonra denerim.
Doğuştan kalanı
Psikoloji değil mi öyle?
refleks.
Tamam, biz onu psikolojide görüyorduk.
Doğuştan sonra.
Biz bu dersleri görmüştük zaten. Psikolojide şimdi bu sene yok.
Bu hangi ders?
Fen.
Nereden?
Son bir soru kaldı.
Tamam, deneyeceğim. Nasıl? Diz kapağının değil.
Diz kapağının altında bacağın yanında hareket ediyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Sen öyle düz tutarsan tabii ki de olmaz. Böyle tutacaksın. Şimdi ya.
Gitmiyor.
Böyle tutacaksın.
Yani böyle işte. E, tamam.
Böyle oldu. Ben de oluyor.
Hareket. Tam gitmiyor işte. Bak böyle.
Sen çünkü böyle tutuyorsun. Ben tabii ki de.
Ha böyle yapayım bak. Ha bak hatta şuraya vuruyorum.
Dize değil buraya.
Tamam ama olmuyor.
Ama çünkü benim burası kaygan çünkü.
Gram hareket etmedi.
Ben de bunu deneyeyim.
Tamam. Battaniye çekeyim. Aa yok açık. Hı hı.
Bak.
Ben yaptım. Ay kaygan bir yer olsa ben yaparım.
Biraz
Evet, şimdi saçlarımı boyayacağım siyah. Saçım uzun olduğu için üç tane aldım o yüzden.
Arkadaşlar şimdi üstümü değiştirdim. Giymeyen bir şey giydim. <laughs> Şimdi boyayacağım saçlarımı. Aslında annem boyayacak ama alttan bir size göstermek birazcık ben boyayacağım. Sonra annem boyayacak yani. Alttan az bir şey ben boyayacağım o yüzden şimdi. Saçlarımı zaten taradım. Şimdi toplayayım. Bu üstü böyle toplayayım. Eldivenlerimi takayım. Evet arkadaşlar şimdi saçlarımı boyayacağım. Boya bu arada koyu oldu baksanıza. Bunu bir karıştırayım biraz daha. Saçım artık o uzamış böyle gidiyor. Böyle gidiyor. O yüzden zaten düştü yani. Evet arkadaşlar saçlarımı boyadım. Baksanıza tipime. Şimdi arkadaşlar bir kırk kırk beş dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra banyodan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar saçlarım böyle. Şimdi tarayacağım. İlk şundan sıkıyorum. Bundan. Ki daha kolay taranıyor çünkü. Bir de buna bir masaj yapıyorum işte. Öyle oluyor.
Evet arkadaşlar şimdi taradım. Ben fön makinesi kullanmıyorum. Yani kendi kendine kuruyor. Ya bir saate yakın falan kurur herhalde. Kuruduktan sonra tabii ki de ne yapacağım? Saçlarımı düzleştireceğim. Tamam arkadaşlar o zaman kurusun. Sonra saçlarımı düzleştirirken görüşürüz. Evet arkadaşlar saçlarım son hali böyle. Yani çok güzel oldu bence. Ama bana tabii şu an birazcık tuhaf geliyor. Çünkü yeni boyunca böyle ama birkaç gün sonra tabii ki alışacağım. Evet arkadaşlar biz ilk dişçiye gelmiştik. Oradan çıktık. Şimdi okula gidiyoruz. Evet arkadaşlar biz şimdi aldık böyle. Eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar biz geldik aldık bunları. Şimdi bence bir giyeyim. Orada benim bir numara vardı. Onu giydim. O bile büyük geldi. Bunu da S aldım sonuçta. Yani beden beden var çünkü. Ay böyle bir şey. Tabii giyeyim. Var ya iki tane falan dedim. Hepsi böyle kolları böyleydi. Bu da birazcık öyle ama yapacak bir şey yok. Kapı bir git. Böyle arkadaşlar. Şunu da takacağım ama bundan nefret ettim gerçekten. Yani çok çirkin duruyor arkadaşlar. Yani hiç güzel durmadı. Bakın şimdi bu böyle olacak, tamam mı? Lastikli. Bir tane vardı, o bir tuhaftı. Şimdi yarın saçlarım yine böyle açık kalacak. Şöyle önde olduğunu düşünsek. Böyle maşa falan yapmayacağım ama diğer gün belki yaparım. Şimdi bunu böyle taksam ben. Ay bu ne? Yemin ederim çok kötü. İy, çok kötü oldu bu. Bu ne? Böyle mi olacak bu?
Ben bunu beğenmedim. Acaba ben böyle internette bir şey görmüştüm. Kadın bunu böyle yapıyor da bunu yapacak bir yer yok. Hani mesela böyle yapsam, tamam mı? Şunu şöyle yapsam bak böyle. Ha, bu da yine kötü oldu. Ben bunu nasıl takacağım? Giderken takmayacağım. Böyle yapsam bak heh, şöyle hafif gözlükse buraları tel tokayla taktırsam düşünüyorum. İnternette görmüşüm, çok güzel duruyordu kadın ama ben yapamayacağım herhalde. Şöyle olsa. Bak şunlara tel toka taksam şuralara. Ha oldu oldu bak. He, aynen. Okula gider gitmez ben bunları böyle tel tokayla geçiririm. Çok da hoş olur. Çünkü öbür türlü arkadaşlar beğenmedim. Baksanıza. Bu ne yani? Yok ben böyle istemiyorum. Ben bunu böyle yaparım hafiften. Böyle katlarım. Şuraya da bir tel toka şöyle iki yerden. Bak çok da hoş oldu. Ha bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biz dişçiye gittik. Yine dişlerim tabii ki de yapılmadı. Ben artık bu dişlerden bıktım yani. Ben şu an bir şey yapamam ama kanal tedavisi sana yapacağım. Ama ne zaman yapacağım dedi. Çarşamba dedi. Bir gün sonra da mezuniyet yine var. E ben dedim ki hayır olmaz dedim. Çünkü dedik ağrı falan yapabilir dedi. O yüzden e, mezuniyete gideceğim. Ben o yüzden kabul etmedim. Haftaya pazartesi gideceğiz. O yüzden İrem gelince de biz gideceğiz arkadaşlar ayakkabı yaptırmaya. Ayakkabının arkası birazcık bol geliyor. Birazcık kötü duruyor. O yüzden arkadaşlar gideceğiz, ayakkabıyı vereceğiz. Ama ben artık burada video bitiriyorum. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Kanalıma da abone olmayı. Bay bay.